Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu değişik kedi oyununu oynuyoruz. Şimdi oyunun amacını şöyle anlatayım. Şimdi bir ben varım. Bir de Gürbüz Johnny var. Şimdi bunların kim daha iyi alet yaparsa kazanıyor. Ben de kendimce aletimi yaptım. Şimdi sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Siz de bu sırada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Bu arada arkadaşımın ismi Gürbüz Johnny. Çok güzel bir isim. Benim ismim de çok güzel. Kakaya Osturan. Ee, bakalım kimin zaferi daha iyi olacak. Adamın tekerleği yok. Benim de bir tane tekerleğim küçük, bir tane tekerleğim büyük. O zaman başlayalım. Oo, oo, ben onu yiyorum da. Ben aldım bunu. Şöyle yandan şeyler geliyor. Kim ona değerse kaybediyor. üç böyle bölüm bölüm gidiyor mesela, bu arkadaş da iyiymiş. Ama biz ondan daha iyi, iyiyiz diyecektim. Ölüyoruz. Ölüyoruz lan. Orada biraz sıkıntı oldu. Son anda aldım lan adamı. Böyle olmadı, bir dakika şöyle yapmam lazım. Dur. Şimdi ona göre stratejik şeyler yapıp daha iyi ol- alabiliriz. Mesela ne diyor? Zaten de. Mesela benim şunu takmam lazım. Yoksa kötü oldu. Şimdi şunu buraya. La bu niye yeterli güç deyip, deyip duruyor? Şunu yok, bir dakika. Şu şu. Bunu buraya takabilir miyiz? Buraya. Belki şimdi olabilir. Şu kedi abi de diyor. <clears throat> Başlayalım. Oo güzel. Oo o da güzel başlangıç yaptı. Şimdi alıyor? Ben alıyorum. Değil mi? Değil mi? Sapladım. Bunu da ezdik. Ve böyle bu da kötü adamların adamı, çetesi. Baş, çete başkanı. Diyor ki en iyi adamlarım seni harp edecek ya da ben zevkle kendi işimi görürüm. Oo, biz şimdi onunla dövüşeceğiz.
Ha, burada rastgele bir rakiple dövüşeceğiz. üç galibiyetten sonra bir şeyler oluyormuş. Ben zaten direkt aldım bunu. Basit ya bunlar. İki galibiyet daha alacağız. Ama şöyle bir şey var şimdi. <clears throat> Oyunda gerçek oyuncu oynayabiliyoruz mu bilmiyorum. Şu an bunlar bot. Ama gerçek oyuncuyla oynayabiliyorsak iyidir. Adam az önce takla açtılar. Ben bunu da yendim. Bu ne oğlum? Saçma bir reklamdan sonra yine ben. Ne kadar saçma bir reklamdı oğlum. Bunu sonra açıyoruz. Bir saat diyorlar ama Allah'tan şimdi iki seviyelik kaya, roket, hilti bu işe yarar. Oo. Bunlar biraz fazla sağlammış. Ben şimdi var ya dehşet bir şey yapacağım bunu. Bir dakika. Parçaları birleştirince daha güçlü bir şey oluyormuş. Oğlum. Ben hiçbir şey koyamıyorum. Oğlum dur. Oğlum yanlış oldu, yanlış. Bir dakika. Ulan yanlışlıkla çıkarttım lan. Şu. Tamam bu geri gelsin. Sıkıntı çıkar. Bir dakika şunu aç. Ya para istiyor bir de ya. Paramız yok. Neyse tamam ya, bu kadar yeter.
E ne oldu, ben bu kadar güçlü mü oldum yani? Ne oldu şimdi? Mücadele. Bozayı. İsme bak. Ben alacak mı abi? Hmm, tamam bu bu gitti. Rahat. Bak yine araba bozuldu. Ben bunu alırım ya. Bu da gitti. Mozart o ne yaptı la öyle? Yalnız bayağı iyi hasar verdi de ben ben daha fazla hasar verdi. Şimdi boss'la. Hadi bakalım. Oo. E bu muydu yani sen o kadar laf attın adam. Biraz boş yaptıktan sonra. Hmm. Bu da onların patronu. Beni bir yere davet etti de. Kakaya osturan kusura bakma. Seni tüm bunlara ben soktum. Ama cat şampiyonsun kanalıma. İyi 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 iyi. iyi. Devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oo. Yalnız bura biraz sıkıntı ya. Deneyelim. La İrfan kim? Oğlum ben bunu nasıl yeneyim, dünya birincisi karşıma sokmuş ya. Bunu yenerim. Bu nasıl saçmalık mesela? Aslında ben biraz hata yaptım ama şimdi ben burada win alıyorum, ne oluyor? üç dövüş kazan diyor.
Forms fill करके तंग आ चुके।
Hasbinallah. Küçücük boyları var, türlü türlü huyları var. Şampiyon olduk. Kakaya osturan her zaman birincidir. Öyle de kalacak. Bin lira aldık. Be Oo iyi para almışız lan. Allah. Evet bakalım, yeni yeni bir sürü ödüller verdi. iki bin liramız falan da oldu. Bu ne la?
Oo. Hilti alalım. O üç seviye hilti. Lan. Bunlar ne adamlar ya? Böyle savaş mı olur? Hemen savaşalım. Hmm, bu ne? Neyse şöyle yeni yeni şeyler aldım mesela. Aldım. Ondan sonra üç seviye bunu aldım. Yeterli güç yok. Kaç güç istiyor lan? Bir dakika. Bunu bırak. <clears throat> Nerede o? Şunu getir buraya tak. Yok bir dakika. Bunu buraya getir. Nerede o seviye? Seviye tekerlek nerede oğlum? Hı. Tamam. Sonra bizim o hilti nerede? Hilti üç seviyelik. Heh. Şuraya tak. Sonra o nerede o? Bir dakika, bir tane şey vardı. Her neyse bana ne. Ondan sonra gel bu hiltiye bas. Yok bir dakika, o zaman şunu. Of. Bir maç atıp bakalım ne var ne yok. Ne? Oo. Bu da maymun. Ya hadi git ya, bir maç atayım. Lan yürü git. Hala bize öğretiyor oyunu. Dünya birincisiyle maç. Oğlum ezdim lan. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala alıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay.